Dünya kalınlığı yaklaşık 1000 kilometreyi bulan bir atmosferle çevrilidir. Bu hava tabakası Allah'ın koyduğu kanunlar sayesinde güneşten gelen ölümcül ışınları süzer, göktaşlarını yakar ve yaşam için gerekli ısıyı korur. Atmosferin basıncı da tam insanın yaşayacağı derecededir. Bu kusursuz koruma kendi kendine olmaz. Atmosfer Allah'ın kudretiyle dünyaya bir kalkan gibi giydirilmiştir. Gök başımıza şemsiyedir. Hava da Rahman'ın bir perdesidir. Atmosfer Allah'ın kullarını korumak için kurulmuş dev bir şemsiye gibidir. Bir evin camları hem güneş ışığını içeri alır hem de rüzgar ve yağmurdan korur. Atmosfer de dünyanın camı gibidir. Işığı geçirir ama zararı engeller. Bir cep telefonunun ekran koruyucusu darbeye karşı camı korur. Atmosfer de Allah'ın yarattığı dünya ekran koruyucusudur.